Ah, doydum bugün de ya, güzeldi. Sizce bilekliğin dördüncü parçası nasıl bir güç taşıyor?
Hiçbir fikrim yok.
Uçma gücü verse keşke. Yok ya. Şöyle bir görünmezlik falan verse keşke.
Bence ödevleri hızlıca bitirebilme gücü verse. Benim tek eksiğim ödevler.
Tatlılarımız geldi.
Ne konuşuluyor bakayım burada?
Anneanne, sana büyük bir güç verseler ne isterdin?
Hmm, ne isterdim? Sevdiklerimi tehlikelere karşı koruyabilmeyi isterdim oğlum.
Çok doğru seçim. Yalnızca kendimizi değil, başkalarını da düşünmemiz gerekiyor.
Aa, hayırdır kızım, nereye?
Anneciğim ben Selim Bey'e bir sürpriz yapmak istedim. Hoş geldin hediyesi.
Ha.
Selim Hoca geri mi döndü?
Tabii. Haberiniz yok mu? Tekrar kiracımız oldu Selim Hoca.
Anne ben o zaman bir gidip geliyorum.
Tamam kızım.